Süper Lig'in yeni sezon iç saha formalarını sıralıyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel formalar da var, çok kötü formalar da var. Hepsini değerlendireceğiz. Şimdi bilgisayara geçiş yapalım. Şimdi yirmi takımlı bir ligimiz olduğu için toplamda yirmi forma olmasını beklersiniz. Ancak yirmi iki formamız var arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi iki tane burada Rize forması var. iki tane de İstanbulspor iç saha forması var. Yani bunlar direkt T F F'nin sitesinde iç saha forması olarak kaydedilmiş. O yüzden böyle enteresan bir şey olacak. Deplasman formalarına daha da fazla var. Alternatif zaten o önüne gelen forma yapmış arkadaşlar büyük takımlar dışında. Sanıyorum benim yüklediğim alfabetik sıraya göre gidiyoruz ama şunu söylemem lazım. Zaten az takım olduğu için sadece dört kategoriye ayırdım. Daha önce Avrupa formalarında yaptığım kadar fazla kategori yapmadım. Ateş, kalp, meh ve bok var arkadaşlar. Yani anladığınız gibi iyiden kötüye doğru gidiyor. Adana Demirspor'la başlayacağız. Adana Demirspor'un forması aslında renkleri bence çok güzel formalar yapılabilecek renklere sahipler. Ancak burada ilk formalarını ben o kadar fazla beğenmedim. Çünkü diğer formalarını da biliyorum. Bu bence en iyi formaları değil. O yüzden ben bunu düşünceli bir yere koyacağım arkadaşlar. Alanyaspor'a geldiğim zaman Alanyaspor full simsiyah'a gitmiş. Bunun sebebi belki deprem olabilir. E çünkü Karagümrük'te bu var. O yüzden ben gayet beğendim onların formasını. Ancak Alanyaspor'un esas renklerinde siyah olmaması, yeşil ve turuncu olması, iç saha formalarını siyah yapmaları bende bir soru işareti uyandırdı ve bu siyah formayı da ben o kadar fazla beğenmedim. O yüzden çok kötü diyeceğim arkadaşlar. Boka koyacağım yani. Ankara Gücü ise forma tanıtımlarını böyle enteresan paylaşımlarla yaptığı için direkt formamız yok ne yazık ki. Efsane diye paylaşmışlar bu formanın ismini. Gerçekten enteresan yan çizgiler, yatay çizgiler. Normalde biliyorsunuz Ankara Gücü çubuklu yapar çünkü logosunda da çubukludur. Bu sefer yataya gitmişler. İç saha forması olarak bunu denemişler. Belki bunu bir alternatif forma olarak deneyebilirler miydi? Değişik bir şey denemişler ancak beni çok tatmin etmedi. O yüzden eh diyeceğim yine. Antalyaspor'a geldiğimiz zaman ise çok fazla çizgi var. Yani o kadar gözüm yoruluyor ki bakarken. Yani bir kırmızı beyaz forma yapmak bu kadar mı zor olur arkadaşlar <laughs> diyorum. Nike'a burada bir sistemde bulunuyorum. Dümdüz kırmızı beyaz bir forma yapacaksınız. Özellikle forma, daha doğrusu transfer tanıtımlarında parçalı bir tişört kullanıyorlardı. Belki öyle bir şey mi deneseler daha iyi olurdu diye düşünüyorum. O yüzden ben hiç beğenmedim arkadaşlar. Boka koyacağım. Şu ana kadar iyi bir şey bulamadık. Derken Beşiktaş'a geldik. Beşiktaş geçen sezonki formanın tıpkısının benzerini yaptı. Geçen sezonki formada birazcık daha az net gözüküyordu bu çizgiler. Bu sefer <laughs> daha net gözüken çizgiler yapmış Adidas. O nedenle formayı bir tık daha fazla beğendim ben ve burada aslında en çok beğendiğim formalardan bir tanesi Beşiktaş forması oldu. İç saha formalarında her ne kadar diğer deplasman ve alternatiflerde aynı şeyi söyleyemeyecek olsam da. O yüzden ben Beşiktaş'ı ateşe koyacağım arkadaşlar. Bir beyaz forma yapılacaksa buradaki beyaz formalar arasında, yani içinde beyaz olan formalar arasında en iyilerden bir tanesi bence Beşiktaş'ınki olmuş. Başakşehir ise normalde yaptığından çok farklı bir şey değil zaten. Turuncu bir forma. Yakalarını lacivert yapmışlar zaten, turuncu lacivert. Kollarda da beyaz çizgiler var. Ancak bu sefer bu turuncudan geçişler birazcık daha güzel olmuş bence. O yüzden benim gayet beğendiğim bir forma. Ancak turuncu formalara yani ne yazık ki o kadar fazla sempati gösteremiyorum.
Ve onun için ateşe koyamayacağım. Karagümrük'e geldiğim zaman ise dümdüz simsiyah bir forma, tamamen depreme yönelik bir forma ve şurada deprem bölgesinin bir haritası var arkadaşlar. Bütün şehirleri zaten şehir şehir görebileceğiniz bir siyasi harita var. Dolayısıyla benim çok beğendiğim bir forma oldu bu. Zaten yanlış hatırlamıyorsam geçen sezon sonlarına doğru kullanmaya başlamışlardı ve kendi formalarını kendileri yaptığı için de böyle güzel şeyler çıkarabiliyorlar. O yüzden ateşe koyuyorum. Fenerbahçe'ye geldiğim zaman ise Fenerbahçe klasik çubukluyu biraz değişik bir şeyler katmaya çalışmış ve kolları beyaz yapmış arkadaşlar. Ben hiç beğenmedim <laughs> ya açıkçası söylemek gerekirse. Çünkü basket forması gibi gözüküyor ya da böyle bir atletizm havası veriyor. O açıdan benim hiç beğenmediğim bir forma. Açıkçası Fenerbahçe bu arada burada beş yıldızlı hali var. Çünkü Ala Store'da, Fenerium'da beş yıldızlı olarak gözüküyor. Ancak sonra Ali Koç açıkladı ki işte biz amacımıza ulaştık. En azından komisyon kurulacak, beş yıldızlı kullanmayacağız dedi. Ondan çekildi. Buradaki beş yıldıza lütfen takılmayın o yüzden arkadaşlar. Fotoğraf olarak beş yıldızlı formalar var. Çünkü hala Fenerium sitesinde falan da. Ancak dediğim gibi benim çok beğendiğim forma değil. Ayrıca sponsorla uyumu da çok kötü. Otokoç kendi kendine kayboluyor çubukların arasında. O yüzden ben çok çok kötü diyorum bu formayı arkadaşlar. Yani Fenerbahçe Puma ile anlaşmış bir de. Puma hani ki, takımı özel çok iyi formalar çıkarabilen bir sponsorken bu kadar kötü bir sonuç çıkması benim hiç beğenmedim. Çok beğenenler de var, hiç beğenmeyenler de var ama genellikle hiç beğenilmemişti. Ben de hiç beğenilmeyen taraftayım arkadaşlar. Galatasaray forması ise çok sade. Zaten yani duyduğuma göre Galatasaray'la Nike artık anlaşamıyormuş. <laughs> Çünkü Galatasaray Nike'ın istediği kadar satış yapamadı herhalde önceki sezonlarda ya da iyi bir anlaşma üretemediler. Şimdi burada sponsor da var tabii ki, ancak o sponsorsuz halini yayınlamışlar. Dolayısıyla bu çıktı ortaya. Olabildiğince sade, hiçbir şey yok. Ben o kadar fazla beğenmedim. Onu da eh, meh diyeceğim arkadaşlar. Çünkü Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne de gidiyorken özellikle böyle güzel bir fırsat varken Nike'la birlikte çok daha iyi bir forma çıkarabilirler. Tabii ki parçalıyı korumak gerekiyor. Parçalıdan gittiğiniz zaman da bir şeyler çıkarmak zor oluyor. Ama ne bileyim araya bir çizgi bir şeyler olursa daha farklı olabilir ya da kollarda bir şeyler olsa daha güzel olabilir diye düşünüyorum. Gaziantep'in formasına geldiğimiz zaman klasik kırmızı siyah çizgili bir forma ama ekstra bir şeyi yok bence. O yüzden onu da çok fazla beğenmedim. Çubuklu formaları bu. O yüzden onu da buraya koyacağım. Bu arada videonun yarısına kadar geldik. Takımları yarıladık. Bir beğeni butonuna basarsanız sevinirim arkadaşlar. Dediğim gibi deplasman ve alternatif formalarını da daha detaylı olarak yine incelemeye devam edeceğiz Süper Lig'de. Hatayspor formasına geldiğimiz zaman Hatayspor'un aslında çok güzel formaları var. Ancak ben iç saha formasını hiç beğenmedim. Tıpkı Antalyaspor'da söylediğim gibi çok fazla çizgi, çok göz yoruyor. Gördüğünüz gibi Trendyol sponsoru var. Trendyol sponsoru gözükmüyor bile arkadaşlar. O yüzden ben buna da bok diyeceğim. Ne yazık ki Hatayspor'a tekrardan geçmiş olsun diyelim. Gaziantep'e de geçmiş olsun diyelim. İstanbulspor'a geldiğim zaman İstanbulspor parçalısı bence Galatasaray'ınkinden daha güzel arkadaşlar. En azından terste siyahı kullanmaları ve omuz kısmını tamamen siyahta bırakmaları gayet güzel olmuş. Yine e, kollarda işte şuralarda sarıları bırakmaları ekstra bir şey eklemiş. Hani Galatasaray'ınkini kıyaslamak istiyorum parçaları. O yüzden ben onu bir tık yukarı koyacağım. Ancak çubuklularına baktığım zaman iç Diğer iç saha forması olarak. Onu o kadar fazla beğenmedim. Çubuklara kalın ince kalın ince yine değişik bir şey denenmiş. Belki Fenerbahçe bu tarz bir şey deneyebilirdi. Kenarları beyazlatmak yerine. Bu da fena değil diyeceğim. Fenerbahçe ile kıyasladığım zaman yine daha iyi diyeceğim. Kasımpaşa ise her zaman olduğu formasına benzer bir forma. Yine çizgilerin yoğunluğu fazla ancak çok fazla göz yormuyor. Çünkü esas takımın sahibi Ciner olduğu için Ciner'e doğru o sponsor bir çekilme yaşıyor orada. Ve o çekilme aslında hem sponsoru ön plana çıkarmış oluyor hem de yukarıda göğüs kısmını boş bırakmış oluyor. Ben o yüzden beğendim arkadaşlar. O hafif hafif e, çözülerek gitmesi olayını beğendim çizgilerin ucundaki. O yüzden gayet iyi diyeceğim. Kayserispor'un formalarını ise şu şekilde bulamadım ve gerçekten böyle formayla poz veren agalar şeklinde bir tane fotoğrafları vardı ve ben bu formalarını hiç beğenmedim. Tabii Kayserispor, Kasımpaşa gibi aşağıdan yukarıya gelen bir yerde biten çizgiler kullanmış ama o çizgilerin bittiği yer çok da iyi durmuyor. Biraz göz yoruyor, yine en aşağı koyuyorum. Yine Konyaspor'a baktığım zaman bu bana daha çok Konyaspor değil Sporting izlenim veriyor. Yatay çizgiler kullanmışlar tıpkı Ankaragücü'nde olduğu gibi, ancak bana çok fazla hitap etmedi. Konyaspor'un çok güzel formaları var. Onu bildiğim için bu bana çok çok kötü geldi arkadaşlar. Özellikle New Balance yapmış galiba. New Balance'ın olduğu kısım gözükmüyor. Yani logo, logolara gözükmüyor. Kendi kendilerini saklamışlar. Aynı şekilde Konyaspor'un logosu da ters renk kullanmışlar. O da gözükmüyor çok fazla. O yüzden bence çok göz yoruyor ve kötü olmuş. Pendikspor'a geldiğim zaman ise bakın Puma dediğim gibi çok sade, beyaz, narin bir forma çıkarmışlar ve oldukça güzel. Burada Beşiktaş'ta kıyaslamak lazım. İkisinde de aslında benzer şeyleri beğendiğimi görebiliyorsunuz. İkisinde beyaz ağırlıklı ancak ufak detayları gri ile vermişler ve çok göz yormuyor. Pendikspor'un logosu da çok bembeyaz olduğu için bence güzel bir uyum yakalanmış hem logoyla hem de sponsorlarla birlikte Puma da iyi bir iş çıkarmış ve bence Pendikspor'un forması en iyilerden bir tanesi. Çaykur Rizespor'un formalarına baktığımızda ise iki tane var. Birincisi aslında daha klasik iç saha formaları diyebileceğimiz bir forma. Oldukça iyi. Çok büyük bir farklılık yok. Geçişler ve işte logonun çok fazla gözükmüyor olması, Nike logosunun gayet güzel olmuş. Rizespor ve Çaykur gayet net bir şekilde amblemler çıkmış. O yüzden ben beğendim. Ancak iç saha dediğimizde bu iç saha mı emin <laughs> değilim. Yani iç saha forması olarak geçiyor. O yüzden öyle kabul etmemiz gerekiyor. Ama bu forma bence çok çok güzel olmuş. Yani sanki çayı lacivert hayal edin <laughs> arkadaşlar. Formanın üstüne çay dökülmüş ve bir desen çıkmış. Ben çok beğendim. Değişik bir şey denemişler. Bir iç saha forması mı? Bence değil. Alternatif forma bence bu. Ama iç sahalarda geçtiği için dediğim gibi T F F sitesini burada aldım ve ben çok beğendim bu formayı. Çünkü değişik bir şey denemişler ve bence hakkını vermişler. Samsunspor'a geldiğim zaman ise Samsunspor'un iki forması aslında yine vardı. İç saha olarak bunu yazıyordu ama bir de yani kıpkırmızı olan forması var. Bence onun iç saha olması gerekiyordu. Belki bu daha deplasman gibi. Ama iki formanın da kırmızı ağırlıklı olması ne kadar mantıklı bilmiyorum iç saha ve deplasman için. Yine burada kulübün sahibi Yıldırım Holding ve Yılport sponsorluğu var biliyorsunuz. Ama kendi şirketlerini <laughs> biraz daha iyi gösterebilirlermiş sanki Ciner ve Çaykur'da olduğu gibi. O yüzden biraz kötü durmuş. Bütün şeyi bozmuş. Bir de kırmızı beyaz çizgilerde bilmiyorum bir türlü olmuyor yani. Buradakiler çok iyi yapamamış. O yüzden ben yine bunu buraya koyacağım.
Ve Sivasspor'a geldiğim zaman ise Sivasspor bu çizgileri daha güzel yapmış. Çünkü full kırmızı değil, full koyu kırmızı değil. Arada geçişler belki fotoğraftan öyledir gibi bilmiyorum ama renklerin uyumunu ben çok beğendim. Çizgilerin gidişi, bittiği yer, yakaların şekli haliyle ve kollardaki siyahlıklarla ben çok beğendim arkadaşlar. Kırmızı beyazlar arasında en iyi diyorum ama yine çok çok iyi değil. Trabzonspor'a baktığım zaman ise klasik bir Trabzonspor forması. Besteli beyaz yaptıkları için çok fazla göz yormaması sağlanmış. Yakalar beyaz, yine kol uçları beyaz yapılmış. Ancak genel baktığım zaman hafif bir göz yorma var zaten. Trabzonspor'un ilk formalarında, genellikle çubuklu formalarında bu olan bir şey. O yüzden buraya koyacağım ancak alternatif formalarında yine güzel şeyler var Trabzonspor'un da. O yüzden deplasman ve alternatif formalarında gelmesini istiyorsanız bu videoyu en az iki bin like yapalım arkadaşlar. Burada da Avrupa'daki en iyi iç saha formalarını değerlendirmiştim. Bir oraya bakın, bakalım bir de buraya tekrar bakın. İkisi arasında Avrupa'daki formalar mı daha iyi, bizim formalar mı? Onları da kıyaslarsınız arkadaşlar. Aşağıda yorumlarda görüşmek üzere.